Hepinize selamlar. HT Koç sizlerle. Bu videoyu izleyene kadar çalışmış olduğun her konu, çözmüş olduğun her soru, hedefe atmış olduğun adımları temsil ediyordu. Bu saatten sonra da her konun ve her çözeceğin sorun hedefe atmış olduğun adımı temsil edecek bize. Bu bir yolsa, hedefe giden bir yolsa ve bu yolda da bir adım atıyorsak eğer, gelin bir slogan oluşturalım. Her bir soru bir adımımız olsun. Yani sloganımız da bir soru bir adım olsun. Hedefimizde almamız gereken yol ne kadar uzun olursa olsun önemli olan çalışmalarımız ve konularımızla, yani atmış olduğumuz adımların fazlalığıyla o hedefe varabilmek. HT Koç ailesi olarak bu seneki sloganımız bir soru bir adım. Sen de bu sloganı YKS maratonu boyunca at. Bir soru bir adım. HT Koç YouTube kanalına abone olmayı ve bizleri beğenmeyi unutmayınız.